Üşütürsün kuzum, terliklerini giy. Sağ ol.
Ata arabaya dikkat et, değil mi Tosun? Hayırlı işler, Allah bereket versin.
Amin. Hadi kalın sağlıcakla. Ha Safiye, kalaycıyı göndereceğim. Tencereleri verirsin, ben dükkandan öderim.
Olur olur, hepsini hazır ettim zaten. Çaydanlığı da yıkarım hemen.
Mahir, oradan değil buradan gidelim.
Yolunu uzattık baba.
Kasap İrfan var ya, şimdi onun dükkanının önünden geçmek olmaz. Borç aldı benden. Epey de oldu, belli ki darda. Şimdi kendimizi gösterir gibi yakışık almaz. Sen de sabah sabah sorgu suale tabi tuttun beni. Yok kalaylanmasa ne olur, yok oradan değil de neden buradan. Yürü kerata. <laughs> Aleykümselam.
Sabah şerifler hayırlı olsun Nazif abi.
Hayırlı sabahlar. Salim Usta çırağını bize bir gönderiver.
Tamam abi. Oğlum Nazif abinin evine git, tencereleri al çabuk.
Ne oluyor burada?
Kahveci dün gece alem yaptırmış. Sözün bu mu Nazif? Döneklik ettin.
Kamil! Bir kere soracağım, doğru mu söylüyorum? Ben bu herifleri hepiniz için dik duruyorum. Boğazımızdan haram lokma geçmesin. Ekmeğimizi kaybetmeyelim diye. Ama en yakınındaki sırtımdan vuruyor beni. Eğer bir kere daha olursa... kan kardeşim demem, kapı komşum demem, sürerim seni.
Bir kere oldu. Dahası yok.
Namussuza kefil olana itimat edilmez.
Bir kere olursa hatadır. Affedilir. İkincisi yanlışa girer. Tekrarında affetmem.
Kıyacak mısın yani kendi ciğerine?
Kangren olan sağ kolumsa sol elimle keserim.
Tamam. O zaman racon devam. Mahallen demirden kale. Ne girerim ne de kapına dayanana yol veririm. Kal sağlıcakla.
Eyvallah. Hayırlı sabahlar olsun. Hayırlı işler. Sağ ayak, tamam mı? Unutma. Kime bu afra tafra Mahir Efendi? Bana bak bakayım. Beş dakika önce iyiydin, ne oldu şimdi?
Kızdım ben sana.
Bak bacaksıza, neymiş o?
Üzdün Kamil amcayı. Korktu senden.
Bana bak kerata. Kamil amcan kumar oynatıyor, ona bir şey demiyorsun.
Dükkanının bize ne?
Ama oynayıp kaybeden kim? Komşun. Parasını kaybedince hangi parayla eve ekmek götürecek? Bu öyle bir illet ki elini veren kolunu kaptırır. Kamil amcan da buna çanak tutuyor.
Ama o senin arkadaşın. Atacağım dedim mahalleden.
İnsanın kuralı, kaidesi arkadaşa göre değişir. Hı? Yüreğine yazdığın kuralı uygulayacaksın. Ona başka buna başka olmaz.
Koy takkeni önüne de düşün. Ben İlknur'a farklı mı davranıyorum? Ha? Benim kanımdan değilsin diyor muyum ona? Sen neysen benim için o da o. Ben ikinizin de babasıyım. Vicdanındaki kefe kimseye hile yapmayacak. Kimseye iltimas geçmeyeceksin. Adaletin kılıcı herkes için keskin olacak. Ekmek, aş, su gecikebilir. Temel taş bulmak gecikebilir. Devlete baş bulmak gecikebilir. Ama Mahir'im, adalet gecikmez. Tez elden verilmelidir.
Bir kahve söyleyeyim mi?
Yürü kerata. Bu sefer orta olsun. Ağzımızın tadı sabah sabah yerine gelsin.
Oğlum iki lokma daha yeseydin.
Ellerine sağlık anacığım, işim var. Orhan'a para gönderdim ben. Çarşıya çıktığı zaman seni arayabilecek bu sefer. Bu danışan için. Alınacaklar var diyordum.
Oğlum, onun için mi sattın arabayı sen? Vardı biraz birikmişim, hallederdik.
Yok be anacığım, ikide bir yolda kalıyordu zaten. Sattık kurtulduk. Hadi kalın sağlıcakla.
Hmm. Allah işini rast getirsin. İyiliklerle karşılaştırsın seni güzel oğlum.
Amin.
Gönlü güzel oğlum benim.
Artistlere benzeyeceğim diye aç kalıyorsun. Okulda dimağına bir şey girmez, haberin olsun.
Yiyorum ya babacığım.
Hayrola hanım, yüzünde güller açıyor.
Ayten'e beğendiğim kolyeyi alabileceğim. Mahir para verdi. Arabadan artmış.
Baba, bir gelir misiniz?
Ne oldu İlknur?
Baba Bülent işler çeviriyor. Bir aydır ağlıyordu, ben dükkanın kalan parasını ödeyemeyeceğim diye bunları buldum odada. Nereden çıktı diyorum, hiçbir şey söylemiyor. Bir işlerime bulaştı, bir yerimi soydum bilmiyorum ki.
Ah be İlknur'um, bir dinlemedin ki ne çalıp çırpması.
Nereden çıktı Bülent o zaman bu paralar?
Hiç itimadın yokmuş kocana İlknur. Mahir verdi. Oldu mu? İlla söyleteceksin.
Niye söylemedin damat?
Mahir aramızda kalsın demişti. Ondan diyemedim baba.
Aksaray, Aksaray, hadi Aksaray, Aksaray, Aksaray.
Aleyküm selam Sıtkı.
Haydi simit, haydi simit, haydi simit. Ablacığım simit verelim.
Sen onu buraya ver.
Mahir. Gel bir sabah kahvesi içelim.
Dükkana uğrayayım İsmet. Oradan da pasaja geçeceğim. Dönüşte uğrarım.
Zaten bereket Allah'tan kardeşim.
Eyvallah.
Haydi simit.
Hayır. Arabayı sattığını duyunca sana kızmıştım ama sabah sabah ağzımın payını aldım. Gene abiliğini yapmışsın. Aferin.
İlknur da öğrendim. Hay Allah. Bülent zor durumda kalacak şimdi.
Ay o nasıl gülüştü öyle. Kadir İnanır gibi yaktı geçti.
Geç kalacağım ama dünya kadar işim var daha.
Vallahi Ayten kız Tuna'yı gözünden vurdun ha.
Aman ne Tuna. Mahir abinin yarısı kadar bir adam çıksın karşıma bir dakika durursan.
Ayıp kız.
Aa, Allah'ın bildiğini kuldan niye saklayayım? Sen evlisin diye ayıp geliyor sana. Çok şanslısın.
Ya aşk olsun ama ya. Mahir bal kaymak da ben çürük yumurta mıyım? O da çok şanslı. Zaten sen başıma gelen en güzel şeysin diyor bana. O kadar aşık. Gözlerime bir bakıyor. Bir elimi tutuşu var. Kenetler gibi.